Hoş geldiniz. Basına,
Rojava'ya selam, direnişe devam.
basına ve kamuoyuna bilindiği üzere Suriye'de yirmi yedi Kasım'dan sonra önemli gelişmeler yaşanıyor. Gelinen aşamada Suriye'de Baas rejiminin çökmesi sonrasında burada demokratik ve özgür bir yaşamın inşa edilmesi Suriye ve Orta Doğu halkları açısından tarihi bir öneme sahiptir. Ancak şu açık ki Türkiye'de siyasi iktidar başta olmak üzere bölgedeki güçler bu süreçte de Kürt halkı ile Kuzey ve Doğu Suriye halkları dünyada eşi benzeri görülmemiş bir direnişle ve büyük bedellerle elde ettiği kazanımlara göz dikmiştir. Özellikle Minbiç'e yönelik saldırıların derinleşerek artması Rojava'nın bir kez daha bu güçler tarafından hedef alındığının göstergesidir. Bu tarihi süreçte Minbiç'e sahip çıkmak, Rojava'ya sahip çıkmak, orada, orada halklar, kadınlar öncülüğünde inşa edilen yeni yaşama sahip çıkmaktır. Bu sahiplenme Kürt halkı ile Kuzey ve Doğu Suriye halkının geleceği için hayati önemdedir. Her savaşta olduğu gibi burada da birçok insan yerlerinden göç etmek zorunda kaldı. Onurlu bir yaşam umudunun olduğu tek yer olan Rojava'yı korumak, buradaki halkları yalnız bırakmamak her birimizin asli görevidir. İktidarın desteklediği bu saldırılar Kürt halkının kazanımlarını ve halkların birlikte barış içinde yaşama iradesini yok etmeyi amaçlamaktadır. A K P M H P iktidarın Orta Doğu politikası bölgede kaosu ve istikrarsızlığı derinleştirirken sınır ötesindeki Kürt halkına yönelik saldırılarla Türkiye içinde barışın sağlanamayacağı açıktır. Değerli basın emekçileri, siyasi çevreler, sivil toplum kuruluşları, emek ve demokrasi güçleri, uluslararası toplum ve kurumlar bu saldırılara karşı tarihi bir sorumluluk taşımaktadır. Orta Doğu'da barış ve halkların ortak yaşam umudunu savunmak için demokratik tepkisini göstermeye davet ediyoruz. Çetelere sırtını dayayanlar halkların demokratik direnişi karşısında mutlaka yenilgiye uğrayacaktır. Barış içinde bir Orta Doğu ve insanlık değerlerini koruma mücadelesinde tüm kesimleri Rojava'yla dayanışmaya çağırıyoruz. DEM Parti Adana İl Örgütü.